Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı, güzel kalbinizden dolayı. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Tam böyle içini. Evet arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, size bir telefon gelmiş ve siz bu telefona gerçekten elinizde duruyor. Telefon kulağınızda duruyor. Birisine laf yetiştiriyorsunuz. Yani böyle e, bilmiyorum, her şey yolunda giderken sanki böyle bir şey olmuş. Sinirleniyorsunuz. Aslında sinirlenmek de istemediğiniz birisi. Söylediğinizden dolayı, söylediği şeyden dolayı her işinize karıştığını düşünüyorsunuz. Adeta o da karşınıza dikilmiş duruyor. E, yani belki kötü niyetli değil ama artık yani sizin işinize çok karışması yüzünden e, biraz öfkelenip sinirlenmişsiniz ama hiç sinirlenmeyin, gerisi güzel. Yani sizin herhalde böyle bir işleriniz var ya da böyle e, bilmiyorum, bir toplantı, arkadaş grubu, düğün telaşı, böyle bir şey olabilir. E, yani artık e, bunalmış, sıkılmışsınız. Herkesin çok fazla sizin işinize karışmasından bunalmışsınız diyebilirim arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da iki tane ayrı e, dağ duruyor. Ama nasıl bir dağ biliyor musunuz? Biri küçük, biri büyük. Siz e, küçük olanı aşmışsınız. Büyük olanı da tepesinde duruyorsunuz. İki tane sorununuz varmış. Biri küçük, bakın biri büyük. Küçük olanı bertaraf etmişsiniz ama büyük olanı da tepesine binmişsiniz. Siz bu sorunu da halledeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Galip çıkan siz olacaksınız. Yani bu belki size daha kadar büyük olan bu sorunu yani tepesinde duruyorsun. Sen bunu halledeceksin. Hiç canını sıkma. Bu gözünde büyüttüğün olay diyebilirim sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada e, bir kadın var ama bu kadın çok memnuniyetsiz. Yani etrafında iki üç kişi dolanıyor. Bunun her dediği yapılıyor bu kadının. Ama böyle bir memnuniyetsizlik var. Yani onun yüzünün gülmesi için elinizden geleni yapıyorsunuz. Ama yine onun burnu havada, burnu yukarıda duruyor. Ne yaparsanız yapın her şeye bir sebep, bir kulp bulabiliyor. Etrafında ama böyle iki üç kişi dolanıyor bu kadın. Her dediğini yaptırıyor. Bayağı dominant. Ah, keşke öyle bir meziyete sahip olsak. Yani çevrenizde böyle biri vardır mutlaka. Çünkü burnu yukarıda. Onu memnun etmek için uğraşan artık eşidir, çocuklarıdır bilmiyorum ama hala böyle e, bir şeyden de memnun olmuyor. Allah razı olsun demeyi bile bilmiyor diyebilirim arkadaşlar. Zor. Onun memnun olması çok zor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada bir tane e, yengeç duruyor ama yengecin bir eli açılmış. Yani böyle bir şeyi Tam böyle başınıza iş olacakken, tam böyle sizin eteğinizden ayağınızdan e, tutacakken böyle sanki e, bir birden gözünüz açılmış, bir uyanmışsınız. Hemen oradan yani ya uzaklaştınız, yani kötü bir olaya sebep olacak bir şeyin ucundan dönmüşsünüz sevgili dostlarım. Yani o yengeç sizin ne üstünüze ne eteğinize yakalayamamış, yapışamamış. Oradan uzaklaşmışsınız ama e, bu böyle bir olay yaşamışsınız. Yani ucuz atlattım dediğiniz bir olay yaşamışsınız. E, dediğim gibi aklınızın gücüyle, yani e, öfkenize yenilmediniz ya da aklınızın gücüyle ya da küçük bir sorun, bir kaza atlattınız ama yani e, çok fazla size zarar veren bir şey olmamış. Ucundan dönmüşsünüz. Hani birinin sanki böyle düşmanlığıyla ilgili gibi görüyorum ama hayırlısı olsun diyeyim. Yani zarar verememiş size. Evet arkadaşlarım, burada e, böyle zayıf, gerçekten zayıf olan bir kadın var. Hani böyle kuru derler ya, yer yer kilo almaz, o şekilde. Ama bu kadının böyle e, üçe bölünmüş bu kadın sevgili dostlarım. Bunun karşısında da biri var, bir erkek var. Onun arkasında hemen bir erkek daha var. Bu bir aile içi diyebilirim ama bu kadının düşündüğü ayrı, yaptığı ayrı, yürüdüğü yol ayrı. Böyle değişik bir tip bu arkadaşlar. Yani e, önündeki erkek de buna kul köle olmuş ama bu yine dediğim gibi düşündüğü, yaptığı ve yürüdüğü yol çok ayrı, değişik bir tip arkadaşlar. Yani bu insanın böyle bir kadın varsa vallahi Allah yardımcınız olsun, bu evinize incir ağacı diker vallahi. Hani böyle evlenmeyi falan da düşünüyorsanız orta yaş üstü beyler, e, biraz daha dikkatli olun derim. Yani aklı fikri başka çalışıyor bunun. E, biraz dikkatli olun. Çok da böyle ağzı laf yapıyor. Üstte çok laf var. E, kurnaz biri bu. Dikkat edin derim çevrenizde böyle biri varsa. Evet dostlarım, burada iki tane kadın karşı karşıya duruyor. Bunlar bir plan yapıyorlar arkadaşlar. Bunlar ya bir iş yeri açacaklar. Yani güzel bir plan, kötü bir plan değil. <clears throat> Ama oldukları yerden uzakta bir yer düşünüyor bunlar. Yani oldukları yerde değil. Bu iki kadın baş başa verip bir şeyler yapmak istiyor ama oldukları yerde gibi görmüyorum. Çünkü hani kafaları yukarıda, önleri yolları açık, bir de yolları var. Yani bunlar bir mesleklerini icraata geçirebilirler. Kendi alanlarında yapabilecekleri bir şeye kafa yorabilirler. Yani biz baş başa verirsek bunu başarırız diyebilen iki kadın arkadaşlar. İki kadın hem baş başa verecek hem sırt sırta verecek. Bunların üst tarafı da temiz, yolları açık ama bakın olduğu yerde yapmayacaklar bu işi. Yani belki böyle bir hayaliniz, bir planınız var ama olduğunuz şehirde değil, olduğunuz semtte değil, olduğunuz ülkede değil, daha başka bir yerde yapılacak bir hayal var arkadaşlar. E, hayaliniz de gerçek olacak sevgili dostlarım.
Evet arkadaşlarım, bu aralar çok dikkatli ve tutumlusunuz. Yani e, kendi gücünüzle e, ayakta duruyorsunuz maşallah ama dikkatlisiniz. Çok harbur parmağın savurmuşsunuz, çok fazla eliniz açıkmış ama artık e, öyle bir döneme geçmişsiniz ki yani tekrar tekrar mücadele vermişsiniz. Tekrar tekrar sil baştan yapmışsınız. Hayatınızda böyle bir iki yeni başlangıçlar olmuş. Yani ama e, tekrardan güçleniyorsunuz ve ayağınızın üstüne duruyorsunuz ama daha dikkatli, daha tutumlu, daha istikrarlı, daha seçici olacaksınız. Yani hayattaki her alanda, abla nasıl derseniz, ne bileyim bir evlilik yapmışsınızdır, ikinci evlilik, bir iş yeri kapatmışsınızdır, şimdi daha dikkatli olacağım. Yani ne bileyim bir yerde çalışıyorsundur, elemansındır, yani fabrikadır, kafedir, hastanedir, hademeliktir bilemiyorum ama daha dikkatli, dediğim gibi yani daha tutumlu, daha istikrarlı ve çok seçici olacaksın hayatında. Yani yeni yolun, yeni izin çok başka olacak. Artık sen o eski sen olmayacaksın. Yaşadıkların ve sana yaşatılanları da unutmayacaksın. Kendi ayaklarının üstüne durduktan sonra zaten e, o sana yorum yapanlar var ya, işte onlar o yorumu yapmaktan vazgeçip seninle dost olmaya çalışacaklar. Sen kaçını hayatına alıp da dost olmak istersin onu da bilemem sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada bir elinizde bir top var. Bir şeyin sorumluluğunu almak istemiyorsunuz. Kolunuzu kaldırmışsınız böyle, karşınızda da bir insan var. Sanki bir sorumluluğu, hani bıktığınız bir olayı ya da e, yapılan bir söz, bir laf, e, gidilecek bir yer, halledilecek bir işte birine bir top atacaksınız. Yani o işin içinde çok aktif olmak istemiyorsunuz. Karşı tarafa atacaksınız topu. Hani topun anlamı budur sevgili dostlarım. Yani bir sorumluluktan artık e, ben bundan bıktım, yoruldum. Hani artık top sende gibi bir şey vardır ya, yani çok e, bu bir hayatınızdaki bir sorumluluktan artık bu yorulduğunuzu da gösterir. İş bitiricilik, her şey sizin üstünüze kalıyordur. Arayıp işte belki bir hastane randevusunu bile beceremeyip işte e, ya sen al gibi gibi olaylar, hani her şeyi ama artık yorulmuşsunuz yani işte, güçte, evde birine top atacaksınız. Artık sen de sorumluluğun yerini bil diyerekten hani oradan uzaklaşacaksınız diyebilirim. O sorumluluktan uzaklaşacaksınız. Evet sevgili dostlarım, burada e, bakın ayakta duruyorsunuz. Karşınızda bir koltuk var. Ama koltuğun yarısı siyah, yarısı beyaz arkadaşlar. Yani sanki bu koltuğu şey gibi düşünün. E, hayatınız. Yani yarısı çok iyi ama yarısı sorunlu gibi. Yani siz e, aslında e, böyle E, siyah tarafınızı ön plana çıkarmak istemiyorsunuz. Eğer ben siyah tarafımı ön tarafa çıkarırsam, yani e, bütün yaptığım iyilikleri ya da yaptığım işleri, anladın mı? Artık yapmak istemeyebilirim gibi. Hani beni delirtmesinler. Yani ben hep iyi niyetli davranıyorum ama ben bir küsersem şöyle olur ya da ben bir inata binersem böyle olur gibi. Hani karşınıza aldığınız bu koltuk sizin hayatınız gibi düşünün. Hayatınızda da beğenmediğiniz birileri var. Yani sanki onlara bir ultimatom veriyor gibisiniz. Yani bakın, bak benim siyah tarafımı, kötü tarafımı ortaya çıkarma. Bırak ben beyaz ve iyi niyetli kalayım. Eğer o ortaya çıkarsa ondan sonrasını sen düşün gibi sanki birine böyle bir ultimatom verilmiş arkadaşlar. Yani sen bunu oturtmuşsun artık koltuk gibi, yani kararını vermişsin. Yani ben artık hayatımdaki siyahları çıkaracağım ya da kötüleri çıkaracağım ya da şunla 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 ben bildiğim halde şimdiye kadar tolerans gösteriyordum. Artık görüşmek istemiyorum, evime de sokmak istemiyorum. Bilmiyorum, çalıştığınız iş yerinizdeki bir insanlardır. E onlarla da arama mesafe koyacağım. Yani siyah yönünüzü ortaya çıkarmak istemiyorsunuz. O zaman pişman olursunuz diye böyle bir birilerine bir uyarıda bulunmuşsun sevgili dostum. Evet arkadaşlarım, burada e, kadının da erkeğin de böyle bariz yüzü çıkmış arkadaşlar. Bu iki kişi burada e, harfleri de çıkmış sevgili dostlarım. Bakın harfleri N harfi var, O harfi var sevgili dostlarım, A harfi var, H harfi var. Yani ve S harfi var. Ya ilinizde ya adınızın içinde bu harfler var arkadaşlar. Yani yüzünüz çıkmış, ikiniz de böyle karşı karşıya geliyorsunuz sevgili dostlarım. Ama e, sanki böyle karşı karşıya geldiğinizde daha çok e, bir anlaşma gibi bir konuşma olacak ya. Yani e, sen bana bunu yaptın, ben sana şunu yaptım, bir daha bunu yaparsan, bir daha aldatırsan, bir daha sorumsuz. Yani bu şekilde eğer yapmazsanız, yani belki ikiniz de, belki onda da sende de hatalar olabilir, insanız yani. Karşı karşıya geldiğinizde gerçekten ikiniz de öfkelerinize yenilmeyip oturup güzel bir konuşma yapabilirseniz bitmiş bir olay yeniden başlayabilir. Bitmiş bir aşk yeniden başlayabilir. Bitmiş bir evliliğe tekrar ikinci bir şans verilebilir. Sevgili arkadaşlarım, bunu söyleyebilirim. Evet dostlarım, burada e, elinizi böyle bir kapıya atmışsınız. Ama kapı böyle çok açık aralık arkadaşlar. Yani istediğiniz bir işi yapmak istiyorsunuz ama kendi gücünüzle o kapıyı aralayacaksınız. Yani sizin e, kendi çabanızla, kendi gücünüzle, kendi uğraşınızla, kendi özverinizle siz bir kapı aralayacaksınız. Ve bu kapının arasından ışık süzüyor arkadaşlar. Gerçekten bereketli, güzel, istikrarlı giderseniz işinizde de, e, aşkınızda da, evliliğinizde de güzel bir kapı aralanacak. Yani ışık süzecek ama bunu gerçekten E, uğraşıyorsun kendi istikrarınla, yani kendi inadınla, kendi azminle çözeceksin. O kapının, yani o böyle yanını vermişsin kapıya. Bu senin eğer bir şey böyle güzel bir şeyler olursa da bu gerçekten senin vazgeçmemişliğinle, senin e, çabalarınla olacak sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada iki tane sorun, iki kişi ama bunlar e, böyle geçmişle ilgili bir şeyler konuşulacak. Yani oturacaksınız. Birisi var yalnız dili dışarıda arkadaşlar. E e diyerek çok laf almak istiyor. Çok söz almak istiyor. Bak böyle bir insan varsa çevrende sakın sırrını mırrını verme. Onu konuştur sen daha çok. O sana sorduğunda lafı değiştir. E sen nasılsın, iyi misin? E, çocuklar nasıl? Ya da işte işin nasıl, gücün nasıl gibi. Senden e, insanlar boşlukta bulunabiliyor. Senden